Hasan Ali, hadi Legoları oynayalım mı anneciğim? Hadi gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bugün Lego oynayacağız. Hasan Ali yine şaka yapıyor bana. Gel Hasan Ali anneciğim. Nereden çıkacaksın sen? Gel gel gel. Hadi otur bakalım buraya. Hadi gel anneciğim. Geç karşıya.
Ben bu an
Lego getirdim. Bir sürü Lego. Hadi Legoları yapalım mı?
ben yapalım. Ama nerede?
Dök bakalım. Hepsini dök Legoların.
Bu güzel yerim.
Baban da yardım etsin mi sana?
Yok.
Birlikte kale yapın, ev yapın. Babası gelir misin?
Ama şunlar olmuyor bak.
Hadi birlikte e, Legolarla kale yapacağız.
Hayır, olmuyor.
Hasan Ali ne yapalım? Sen söyle babana, onu yapalım. Ne yapalım anneciğim?
Çünkü
Babası ne yapıyorsunuz?
oyuncak. Oyuncak.
Herhalde bana sürpriz yapacaksınız söylemediğinize göre.
Kapalı çiçek.
Tamam hadi bekliyorum ben. Ne çıkacak arkadaşlar ortaya? Şöyle bakın, rengarenk legolarımız var.
Ne biliyor aslında?
Üst üste diziliyor. Hasan Ali sen de yap bakalım legolarımızı. Aslında lego parçalarımız daha çoktu ama Hasan Ali her birini bir tarafa attığı için arkadaşlar kayboluyor.
Ama çok zor yap.
Göktuğ evet, kuzeni geliyor, tüm oyuncakları dağıtıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Ay rengarenk oluyor ya. Kule yapıyor babası Hasan Ali arkadaşlar. Hasan Ali aynısını sen yapabilir misin? Hadi yap bakalım. Babanın yaptığının aynısını yap anneciğim.
Üst üste.
Baban ne güzel yapıyor, sen de yapabilirsin.
Üst üste yapıyor. Üst üste yaptı. Yetli yetli yapıyor.
Bak baban daha da yükseltiyor kaleyi.
Niye?
Kaleyi yükseltiyor anneciğim.
O zaman öyle yap.
Sen de babana yardım edebilirsin. O kalenin üstünde sen de koyabilirsin. Bakalım ne kadar uzun bir kale olacak.
O zaman bekle.
Yavaş yap, bozulmasın anneciğim.
Aa.
Babası yardımcı olur musun? Takamadı.
Şu sıfır.
Bazı parçaların e, geçme yerleri farklı anneciğim. Evet, kalemiz upuzun oluyor arkadaşlar.
O zaman o zaman
Bakın şöyle yakından göstereyim. Rengarenk.
on.
Ay devrildi. Baban yeniden yap yapsın anneciğim.
Yapayım. Üst üste yapayım.
Evet, yapıyor Hasan Ali. Anneciğim bu tarafa eğiliyor, dikkat et.
<laughs> Ama bu kırmızı olay.
Dene bakalım kırmızıyı.
Ya ne yapacağım?
Upuzun kale yapıyorsun.
O oldu şimdi.
Evet.
O, onu, onu yapalım. Bir daha yapıyor.
Aa, iki tane kalemiz oluyor arkadaşlar. Yan yana koyun bakalım kalelerimizi.
Ben de büyük, anne büyük.
Çok güzel oldu. En uzun Hasan Ali'ninki oldu en uzun.
Ben de büyük, sen anne. Şimdi.
Evet. Arkadaşlar işte bu şekilde legolarımızla kalemizi yaptık. Hasan Ali arkadaşlarına bay bay yap anneciğim. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar.